Sabır kalp işidir. Kalbi kasvetten, masivadan kurtulmuş, imanın, ihlas ve takvanın nuru ile aydınlanmış olanlar, sabırlı olanlar, olur olmaz basit şeyler için öfkeye kapılmaz, taşkınlık yapmazlar. Sabır, sâbit kadem olmak, tahammül göstermek, tedirgin olmadan yapılması gerekeni yapmaktır. Allahü Teala şöyle buyurmaktadır. Sabredenlere mükafatları hesapsız verilecektir. Sizde olanlar tükenir. Allah katında olanlarsa sonsuzdur, tükenmez. Sabredenlere ecirlerini yaptıklarından daha güzeliyle ödeyeceğiz. İşte onlar sabrettiklerinden ötürü cennetin en yüksek dereceleriyle mükafatlandırılırlar. Orada hürmet ve selamla karşılanırlar. Her Müslüman şu üç hususta sabırlı olmalıdır. Çünkü sabrın kemali bu üç hususta gerekeni yapmakla hasıl olur. bir. Allah Teala'nın emirlerini yerine getirmekte sabır. iki. Allah Teala'nın yasak ettiklerini yapmamakta sabır. üç. Bela ve musibetlere tahammül gösterip isyan etmemekte sabır. Her Müslüman Allahü Teala'nın emirlerini, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin emirlerini yerine getirmekte gayret göstermeli, zorluklar, engeller karşısında yılmadan, bıkmadan Kur'an ve sünnet doğrultusunda İslami bir hayat yaşamak için sabırlı olmalı, sebat etmelidir. Maalesef zamanımız insanı çok çabuk yılıyor, çok çabuk bıkıyor, en basit bir engel karşısında yıkılıveriyor. Halbuki peygamberler Allahü Teala'nın emirlerini yerine getirmekte ne büyük fedakarlıklara katlanmışlar, ne büyük sıkıntılar çekmişler, işkencelere, zulümlere düçar olmuşlar. Fakat asla Allahü Teala'nın emirlerini yerine getirmek hususunda gevşeklik göstermemişlerdir. Allahü Teala şöyle buyurmaktadır. O göklerin, yerin ve ikisi arasında bulunanların Rabbidir. Ona ibadet et ve bu ibadette sabırlı ol. De ki, Allah'tan başka taptığınız şeylere tapmak bana yasak edildi. De ki, ben sizin arzularınıza uymam. Sizin arzularınıza uyarsam sapıtmış olurum ve hidayete erenlerden olmam.
İslam yolunda, Allah'a kulluk yolunda ilerlerken birçok engelle karşılaşırız. Birçok gayri İslami teklife muhatap olabiliriz. Böyle durumlarda asla gevşeklik göstermeden kulluk vazifemize devam etmeli, Allahü Teala'nın emirlerini yerine getirmekte sebat göstermeliyiz. Allahü Teala'nın yasakladığı, İslam dininin haram kıldığı şeyleri yapmamak hususunda da sabırlı olmalıyız. Nefis, haramlara ve kötülüklere karşı eğilimlidir. Malı, makam ve mevkiyi, şöhreti, övülmeyi sever. Bu gibi şeylerden çok hoşlanır. Halbuki bunlar öldürücü zehirdir. Müslüman kötülüklere, haramlara, günahlara karşı direnç göstermeli, Allahü Teala'nın yasakladığı haramları yapmamakta kararlı ve sabırlı olmalıdır. İnsan zaman zaman hata ve kusur işleyebilir. Haram sınırlarını zorlayabilir. Böyle durumlarda kendimizi salıvermemeliyiz, gevşememeliyiz. Nefse, şeytana ve kötü çevreye ümit vermemeliyiz. Kötülüklerden kurtulmak, iyi bir Müslüman olmak için ümidimizi kaybetmemeliyiz. Ben Müslümanca yaşamayı beceremiyorum düşüncesine kapılarak kendimizi bunalıma sürüklememeliyiz. Kendimizi toparlayıp hemen tevbe ve istiğfar etmeliyiz. Dergâh-ı İzzet'e iltica etmeliyiz. Bilmeliyiz ki Rabbimiz Teala Rahmandır, Rahim'dir, Gafurdur, Tevvap'tır. İslam'ın yasakladığı kötülükleri yapmamakta sabır göstermeli ve bu hususta nefis, şeytan, dünya ve insan engelini aşarken karşılaştığımız zorluklara tahammül etmeliyiz. Yılmadan, bıkmadan sabır ve sebatla kötülüklerden kurtulmak, haramlardan uzak kalmak mücadelesini sürdürmeliyiz. Bir kötülüğü kalbimizden geçirdiğimiz zaman Allahü Teala bizimle beraberdir. Bize bizden daha yakındır. O bizi görüyor, yaptıklarımızı biliyor, haberdar oluyor. Ondan hiçbir şey gizli kalmaz diyerek kendimize sahip olmalıyız. Çünkü Rabbinin huzurundan korkan kimse için çifte cennet vardır. Bu ne büyük bir mutluluktur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu sabrı gösteren kişinin mahşerin o dehşetli anında arşın altında gölgeleneceği müjdesini veriyor. Güneşin yaklaştırılacağı, insanların günahlarına göre ter deryasına dalacakları o dehşetli günde arşın altında gölgelenmek ne saadet ve ne mutluluktur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Cennet nefsin hoşlanmadığı zahmetli işlerle elde edilir. Cehennemse nefsani lezzetlerle hak edilir.
Sabır göstermemiz gereken diğer bir hususta bela ve musibetlerdir. İnsan hayatı boyunca maddi, manevi ve sosyal bir takım sıkıntılara, bela ve musibetlere duçar olabilir. Müslümana yakışan isyan etmeden Allah'tan gelen ne suretle olursa olsun, ister hoşuna gitsin ister gitmesin, rıza göstermek, sabır göstermek ve hoşnut olmaktır. Çünkü insanlar ya isyan ve tuğyanlarından, yaptıkları kötülüklerden, zulüm ve haksızlıklardan, ya imtihan olunmak için ya da Allah indinde derecelerinin yükselmesi için bela ve musibete düçar olurlar. Her üç halde de sabır ve sebat göstermek, isyan etmemek gerekir. Allahü Teala şöyle buyurmaktadır. Yoksa sizden öncekilerin çektikleriyle karşılaşmadan cennete girebileceğinizi mi sandınız? Onlar öylesine yoksulluk ve sıkıntı çekmişler, öyle sarsılmışlardı ki peygamber ve yanındakiler Allah'ın yardımı ne zaman gelecek demeye başladılar. Bilesiniz ki Allah'ın yardımı yakındır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Sizden önceki milletlerden iman eden kimse yakalanıp kazılan bir çukura atılırdı. Sonra bir testere getirilip başından başlayarak ikiye ayrılırdı. Onu dininden döndürmek için demir taraklarla tararlardı. Derilerini yüzüp kemiklerinden ayırırlardı. Bütün bu yapılanlar onları dinlerinden çevirmiyordu. Vallahi Allah bu işi tamamlayacaktır. Hem de öylesine ki bir süvari Sana'dan çıkıp Allah'tan ve koyunlarını kurt kapmasından başka hiçbir şeyden korkmadan Hadramut'a kadar gidecektir. Ne var ki siz acele ediyorsunuz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin haber verdiği o günler geldi ve Müslümanlar o saadetli, o mutlu, o huzurlu günleri yaşadılar. Daha sonra ise İslam'dan uzaklaşıp dünyaya dalmaları sebebiyle yeniden çeşit çeşit zulümlere uğradılar ve hala uğramaktalar. Yeniden Rabbimize döner, tağutlara değil, yalnız Allah Teala'ya boyun eğer itaat edersek, Allah için din-i mübini İslam'a hizmet etmek azmiyle gayret kuşağını kuşanırsak, yalnız Allah'a kulluk eder, yalnız O'ndan yardım diler, O'na tevekkül edersek, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin haber verdiği o huzur günleri yeniden gelecek ve Müslümanlar yeniden izzet ve şerefe kavuşacaklardır inşallah. Selametle.